Hanımlar, muhteşem bir gömlek tunikle karşınızdayım. Yepyeni desenler, renklerle harika olmuş. Ben bayıldım. Hemen detaylarına geçmek istiyorum. Gömlek yakadır, boydan tamamen düğmeli olan ürünümüzün boyu yüz santim, kol boyumuz altmış üç santimdir ve manşetli kolumuzla gayet şık olmuş. Ürünümüzün bedenleri X large'dan altı X large'a kadar mevcuttur. Üzerindeki beden X large'tır. Kalıbı çok güzel. Kumaşı viskon, birinci sınıftır. Asla terletmez. Üzerinize yapışmaz, oturmaz. Kalıbı gayet zarif duruyor. Zayıf gösteriyor. Arka duruşu bu şekilde. Ve dört renk seçeneğimiz mevcut. Ben bugün kiremit rengini tercih ettim. Şahane bir su yeşili, vizon rengi ve siyah kırmızılısıyla kampanyalı fiyatlardan şu an satışta olan ürünümüzü sitemizden ve sayfamızdan satın alabilirsiniz. Hoşça kalın.